Bugün 14 Mart. Bugün yurtseverliğin, bağımsızlığın, mücadelenin ve gönüllülüğün gerçek hikayesinin yazıldığı önemli ve unutulmaması gereken günlerden biri. Hekimlerimiz ve sağlık çalışanlarımız koşullar her ne olursa olsun en zorlu şartlarda kendi canlarını hiçe sayarak görev ve sorumluluk bilinciyle ilk müdahaleyi her zaman onlar yapmaktalar. Yaşadığımız pandemi sürecinde bulaşıcı hastalık olmasına ve hastalığın meslek hastalığı sayılmamasına rağmen hayatlarını hiçe sayarak kendi ailelerinden uzak durma pahasına gece gündüz demeden canla başla çalıştılar. Geçtiğimiz ay yaşanan depremlerde ihtimaller nedeniyle hastanelerimiz yıkıldı ve kalan hastanelerin çok büyük bölümü de meydana gelen hasarlar sonucunda kullanılmaz hale geldi. Depremlerin yaşandığı ülkemizin depremlerin yaşandığı illerimizin deprem bölgesinde olduğu bilimsel bir gerçek. İnşaatların yasalara ve yönetmeliklere uygun yapılmamış olması, depreme ilişkin hiçbir önlemin alınmaması nedeniyle canlarımızı kaybettik. Enkaz altında kalan canlarımızı da koordinasyon ve arama kurtarma ekipmanı eksikliği nedeniyle kaybettik. Sağlık Bakanlığı verilerine göre 101'i hekim olmak üzere 448 sağlık çalışanımız depremde vefat ettiler. Deprem kaçınılmaz, ancak önlem almak ve kayıpları önlemek mümkün. Deprem olduktan kısa süre sonra gönüllü hekimlerimiz ile sağlık çalışanlarımız deprem bölgesine ulaştılar. Enkazların başında bekleyerek anında müdahale gerçekleştirdiler. Sahra hastaneleri ile konteyner alanlar kurulmadan önce çadırlarda kısıtlı ekipmanlar ile depremzede vatandaşlarımıza sağlık hizmeti verdiler. Deprem bölgesinde halen hekimlerimiz ile sağlık çalışanlarımız görev yapmaktalar. Ancak bölgede su ve temizlik ekipmanlarının yeterli miktarda olmaması nedeniyle ikinci sağlık sorunları olan kızamık, kolera salgını büyük tehdit oluşturmakta. Her zorlu koşulda hekimlerimiz ile sağlık çalışanlarımız görevleri başında canla başla çalışıyor. Ancak haklarını alamıyorlar. Biz onların yanındayız. Fedakarlıkları, geçtikleri uzun ve meşakkatli eğitim, gösterdikleri özveri ve çalışkanlıkları göz ardı edilen, çalışma koşulları günümüz şartlarında insani çalışma şartlarının altında ve çağdaşlarının çok gerisinde kalan, pandemi ve deprem sürecinde hayatlarını hiçe sayarak çalışan, görevleri başında öldürülseler, dövülseler, hakarete uğrasalar da görevlerini devam eden ama tüm bu olumsuzluklara karşı ve giderlerse gitsinler denerek hedef gösterilseler de Türk hekimleri ve sağlık çalışanları Hikmet Boran'dan devraldıkları o direkler arasında dalgalanan bayrağı taşımakta kararlı ve beni Türk hekimlerine emanet ediniz diyen Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözünü ne kadar doğru olduğunu tüm dünyaya başarıları ile kanıtlamanın gururunu yaşamaktadırlar. Tüm hekimlerimizin 14 Mart Tıp Bayramı'nı kutluyor ve bizlere onurlu mücadelelerinde bu ülke, bu topraklar, bu millet için haksızlığa uğrayan herkes için çalışmaya ve mücadele etmeye devam ediyoruz. Teşekkürler.